Dün gece neredeydin? Yoksa onunla mı? Merak etme, bu konakta ondan en ufak bir iz kalmayacak.
O artık gelmeyecek buraya.
Bu nasıl bir kabus böyle? Benim ona ihanet edebileceğime nasıl inanabildi?
Zaman içinde Hira da senin iyi niyetini anlayıp sana karşılık verecek.
Keşke sen haklı olsan.
Kızı kendimden uzaklaştırmak istiyordum, başardım. O zaman bu halim ne?
Allah Allah. Kenan bana çiçek mi göndermiş?
Ali hastalandı. Hastaneye gidiyoruz şimdi. Acil.
Ali'nin sana ihtiyacı yok.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.